İster iş görüşmelerinde olsun, ister fiyat pazarlığında, ister satışta, ister mülakatta, ister sınav zamanı olsun fark etmez. Birçok alanda özgüvenimiz başarı elde etmemizin belki de yüzde yetmiş, yüzde seksenini oluşturuyor. Çünkü kendinize güvenmeniz sadece kendinize karşı değil, aynı zamanda karşı tarafta da size karşı güven oluşturuyor. Başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer kanalın videolarını faydalı buluyorsanız unutmadan videonun alt kısmındaki beğen butonuna tıklayın ve her video yüklediğimde bildirim almak istiyorsanız kanala abone olduktan sonra abone ol butonunun yanındaki zil resimli butonu da tıklayın. Aksi takdirde YouTube bildirim göndermiyor. Şimdi ise mevzumuza geri dönelim. Özgüven geliştirmenin üç önemli aşaması mevcut arkadaşlar. bir. Psikolojik hazırlık, iki. Zihni hazırlık, üç. Pratik hazırlık. Herhangi bir alanda kendimize güvenmememizin psikolojik kaynağı korkularımızdır. Mesela yanlış yapma korkusu, istediğimiz sonucu alamama korkusu, kınanma korkusu, hayır cevabı alma korkusu, mahcup veya rezil olma korkusu, itibarını kaybetmek ve zayıf görünme korkusu vesaire. Özgüven kazanmanın birinci aşaması olan psikolojik hazırlık aşaması bu korkuları psikolojik olarak yenmeye yönelik en önemli aşama ve özgüven kazanmanın neredeyse yüzde ellisini oluşturuyor. Eğer başarılı bir şekilde bu aşamaya geçerseniz o zaman geriye sadece işin yarısı kalır. Bu korkuları yenmek ve kendinizi psikolojik açıdan hazırlayarak tam bir kurşun geçirmez tanka dönüştürmek için size beş basit ve etkili yöntem söyleyeceğim. İlk yöntem şöyle. Courtney Warren isimli Amerikalı psikolog TED Talk'taki konuşmasında çok ilginç bir psikolojik konuya değinmişti. Courtney Warren konuşmasında her gün kendi kendimize en az on tane samimi yalan söylediğimizi belirtmişti. Samimi yalanlar aslında doğru olmayan ama kendimizi doğruluğuna inandırdığımız şeyler ve biz aslında bütün hayatımızı o samimi yalanların üzerine kuruyoruz. Bu yalanlar bizim gerçeklik kavramımızı oluşturuyor. Yani kendimizi o yalanlara inandırdığımız için hareketlerimizi fazlasıyla etkiliyor. Peki bu yalanlar neler olabilir? Mesela kendimizi en akıllı insan olarak görebiliriz, en bilgili insan olarak görebiliriz ya da tam tersi zayıf ve beceriksiz olduğumuzu düşünebiliriz. Veya ben aslında kindar biri değilim, hiçbir zaman kin tutmam diyebiliriz. Oysa biri bize çok kötü bir şey yaparsa onu günlerce, aylarca unutmayız. Bu yalanlardan biri de kendine güvenmekle ilgili. Herhangi bir alanda kendine güvenmeyen insanlar zayıf olduklarına, falanca işi yapamadıklarına, başkalarının bu işi onlardan daha iyi yapacaklarına ve ellerinden hiçbir şey gelmediğine kendilerini inandırmışlardır. Ya da bunun tam tersi olarak kendine çok güvenenlerse çok güçlü olduklarını, her bir sorunu çözecek güçlü olduklarını, beyinlerinin çok iyi çalıştığını ve beyinleriyle her şeyi çözebileceklerini düşünüyorlar. Mesele şu ki bunlardan biri doğru, diğeri yanlış diye bir şey yok. Bunlardan hepsi aslında yalan. Ama kendimizi ona inandırdığımızda o şey bizim için artık gerçek olmuş oluyor. Herhangi bir şeyi yapmakla ilgili özgüvenimizi geliştirmek için ilk yapacağımız şey bize özgüvensizlik veren yalanları belirlemek ve onların tersini düşünerek kendimizi inandırmak. Yani eğer kendini zayıf hissediyorsan ve kendine güvenmiyorsan her gün sabah uyandığın andan itibaren beyninde kendinle ilgili şunları düşün ve kendini şuna inandırmaya çalış. Ben aslında gerçekten de çok güçlüyüm. Başkalarından geri kalır hiçbir yanım yok. Her bir sorunu çözecek güçteyim. Ne pahasına olursa olsun. Beynim çok güçlü benim. Ne kadar zor durumda olursam olayım o beni zor durumdan her zaman kurtaracaktır. Ona güvenmem gerek.
Bunun bir saçmalık olduğunu ve sadece kendinizi kandırmaya çalıştığınızı düşünebilirsiniz. Ama en ilginç olanı kendinize gerçekten inanmasanız bile bu sözleri tekrarlayın ve onlara inanmaya çalışın. Böyle yaptığınızda beyniniz otomatik olarak eylemlerini o düşüncelere göre programlayacaktır. Siz sadece tekrarlamaya devam edin ve söylediklerinize inanmaya çalışın. Sonuç olarak bu durum hayatınızda olumlu değişimlere yol açıyorsa neden yapay olsa da kendinizi inanmaya zorlamayasınız ki? Her halükarda gerçek şu ki siz herhangi bir samimi yalana zaten inanıyorsunuz. Neden daha iyi bir seçeneğe inanmayasınız ki? Şimdi ise ikinci adıma geçelim. yüzde doksan dokuz ihtimalle bir insanın hiçbir alanda kendine güvenmemesi mümkün değil. Eğer bir kişi kendisine inanmadığını söylüyorsa o anda üzerinde odaklandığı belirli bir faaliyet alanını akılda tutuyor ve bu alanda kendine güvenmediği için yaptığı her şeyde kendine güvenmediğini hissediyor. Aslında ise insanlar yalnızca bazı alanlarda özgüvensizlik hissediyorlar. Başka birçok alanda ise kendilerinden çok emin olabiliyorlar. Mesela bir insan karşı cinse aşkını itiraf etmede özgüven eksikliği hissedebilir ama aynı zamanda o insan yemek yapmakta kendine çok güvenebilir ve benden daha güzel yemek yapan yok diyebilir. Birisi satış yapmakta kendine güvenmeyebilir ama iyi araba kullanmakta kendine çok güvenebilir. Bu yüzden özgüvenimizi arttırmak için kendimizi psikolojik açıdan hazırlamanın ikinci adımı hangi alanda kendimize güvenmediğimizi belirlemek olmalı. Kendimize güvenmediğimiz alanı belirledikten sonra sadece o alanda özgüvenimizi geliştirmenin üzerinde çalışmalıyız. Başka alanların hiçbirini karıştırmadan. Her bir alan için ayrı ayrı. Üçüncü adım rakiplerimiz hakkındaki düşüncelerle bağlantılı. Özgüven eksikliği olan kişi rakiplerinin veya onunla aynı şeyi yapan insanların onun yaptığı şeyin aynısını yemek yer, su içer gibi çok kolay bir şekilde yapıyorlarmış gibi hissedebilir. Fakat tabii ki de bu böyle değil. İnanın bana, bütün insanların korkuları ve duyguları var. Herkeste belli bir miktarda özgüvensizlik vardır. Hiç kimse sizden fazlasıyla güçlü değil. Mesela diyelim ki iş için mülakata gidiyorsunuz. Şirketin sizden başka on kişiyle de görüşeceğini tahmin ediyorsunuz. Heyecanlısınız ve kendinize güvenmiyorsunuz. Sizce sizden başka o mülakata gelen on kişinin ruh hali nasıl? Teker teker düşünün. Beyninizde canlandırın. Sizce onlar hiçbir korkusu olmayan, heyecan yapmayan, kendilerine tam olarak güvenen duygusuz robot gibi insanlar mı? Tabii ki de değiller. Belki onlar sizden on kat daha heyecanlılar şimdi. Yani mülakat yapacak kişinin önünde büyük ihtimalle sen de dahil on bir kişinin hepsi veya büyük çoğunluğu çok heyecanlı olacak. Yani gerçek bu. Böyle düşündüğünde insan rahatlıyor ve kendine daha çok inanmaya başlıyor, öyle değil mi? Psikolojik hazırlığın dördüncü aşaması geleceğimizle ilgilidir. Eğer yakın gelecekte gerçekleşecek bir şey veya yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili özgüvensizliğiniz ve korkunuz varsa, muhtemelen siz o an o şeyden sonraki aşamaya değil, yapacağınız şeyin gerçekleşme sürecindeki ana daha çok konsantre oluyorsunuzdur. Yani diyelim ki sınav günü yaklaşıyor. Korku içindesiniz ve sınavdan iyi not alacağınıza dair kendinize güvenmiyorsunuz. O saniyede odaklandığınız şeyler neler? Muhtemelen sadece sınav gününe odaklanmışsınızdır. O an nasıl yazacağınızı, sorulara baktığınızda ya bilmediğim sorular varsa ne yapacağım, zaman yetmezse ne olacak, her şeyi yanlış yaparsam ve sınavı geçemezsem ne olacak, ya o gün çok heyecanlı olursam ve heyecandan bütün bildiklerimi unutursam vesaire gibi şeyler düşünüyorsunuz.
Bu gibi şeylere çok odaklanırsak o zaman tabii ki de bizde korku ve özgüvensizlik oluşur. Çünkü o olayın gerçekleşme süreci, yani sınav beynimizde geçici olarak hayatımızın son anına dönüşmüş oluyor. Sanki o olay hayatımızın sonu ve ondan sonra hayat devam etmeyecek. Fakat tabii ki de bu böyle değil. O olay ister iyi ister kötü sonuçlansın, hayatımız bir şekilde devam edecek. Bu yüzden o olayın gerçekleşeceği güne değil, ondan sonraki aşamaya konsantre olmalıyız. Endişelendiğiniz ve kendinize güvenmediğiniz olayın gerçekleştiği günü değil, o olaydan beş gün sonrasını düşünün. Tam beş gün. Diyelim ki başarısız oldunuz ve istediğiniz sonuca ulaşamadınız. Mesela sınavınız vardı, rezalet bir puanla sınavdan kaldınız. Şimdi ise bunların gerçekleştiği günü değil, ertesi günü değil, ondan iki üç gün sonrasını da değil, tam beş gün sonrasını düşünün. Yani artık kötü sonuçtan dolayı kendinizi o kadar da çok kötü hissetmiyorsunuz. Yeterince azarlanmışsınız, birçok kişiye karşı mahcup da olmuşsunuz ya da ağlayarak fazlasıyla gözyaşı da dökmüşsünüz vesaire. Bunların hepsi olmuş bitmiş. Üzerinden tam beş gün geçmiş. Yavaş yavaş artık sonucu kabullenmişsiniz. Şimdi ise düşünün. Hayat nasıl devam ediyor? Nerede oturuyorsunuz? Etrafınızda kimler var? Neleri düşünüyorsunuz? Ne planlar yapıyorsunuz? Size kim ne öneriyor? Hepsini canlandırın beyninizde. Sanki gerçekten de olmuş gibi. Bunu yaptığınızda ne olacak biliyor musunuz? O korktuğunuz ve kendinize güvenmediğiniz olayın hayatın sadece çok küçük, küçücük bir kısmı olduğunu anlayacaksınız. Hayat devam ediyor ve siz bunun farkına varacaksınız. Artık beyninizde onun çok küçük bir şey olduğunun farkına vardığınızdan ve o olaydan beş gün sonrasını tam olarak beyninizde canlandırdığınızdan korktuğunuz o şeyden artık korkmayacaksınız. Ve o olay sizin için sıradan bir şeye dönüştüğünden o şeyle ilgili özgüven kazanacaksınız. Böylece daha etkili olacak ve sınavlara daha iyi hazırlanacaksınız. Psikolojik hazırlık için yapacak olduğumuz beşinci şey dış görünüşümüzle ilgili. Yani mesela güzel ve temiz giyinmek, hoş kokulu bir parfüm kullanmak. Biriyle buluşmanız ve bir toplantı yapıp yapmamanız önemli değil. Hatta telefonla bile görüşeceksiniz, güzel ve uygun giyinmeniz sizi uygun havaya sokacak ve özgüveninizi artıracaktır. Bunlar özgüven geliştirmek için beş aşamadan oluşan psikolojik hazırlıktı. Ama bu sadece yolun yarısı. Diğer yüzde elli ise diğer aşamalar olan zihni ve pratik hazırlık aşamalarından oluşuyor. Önceki videolarda da söylediğim gibi insan beyni belirsizlikten hep korkar. İnsan beyni netlik sever. Demek ki yapacağınız şeyle ilgili hem teorik hem de pratik bilgileriniz yoksa, farklı metotlar, stratejiler ve taktikler bilmiyorsanız beyniniz yapacağınız şeyle ilgili bir tahminde bulunamıyor ve belirsizlik oluştuğundan kendini şaşkın ve korkak hissediyor. Bu yüzden özgüveninizi geliştirmenin yüzde ellisi ise bir. Herhangi bir alanda kendinize güvenmiyorsanız o alanda hem teorik hem de pratik bilgilerinizi arttırmak. iki. Artık pratik yaparak belli bir özgüven oluşturduğunuz şeyi ilk defa uyguladıktan sonra ilk iki üç hafta içinde tekrar tekrar yapmak lazım. En azından on defa yapmak lazım. Yani diyelim ki temelini koydunuz, üzerine taşlar yerleştirdiniz. Şimdi ise kısa zaman içinde tekrar tekrar benzer durumlar oluşturarak aynı şeyi yapmakla çimentosunu dökmek lazım. Yani yeni bilgi ve pratiğinizi güçlendirmeniz lazım.
Mesela şahsen benim satış alanında özgüvenimi nasıl geliştirdiğimi anlatayım size. Birkaç sene önce yeni bir girişime başlıyordum ve büyük şirketlere soğuk çağrı yapmalıydım. Yani beklenmedik telefonlar açarak belli pozisyonlarda görev yapan kişilerle konuşmalı ve randevu ayarlamalıydım. Kurumsal satış alanında tecrübem çok azdı ve bu yüzden hem telefon açmakla hem de randevu ayarlasam bile satış yapmakla ilgili kendime hiç güvenmiyordum. Günler böyle boş boş düşünmekle içimdeki özgüvensizliği yenmeye çalışmakla geçiyordu. Telefon açtığımda ilk olarak ne söyleyeceğim, o ne diyecek, falanca şey söylerse nasıl cevaplamalıyım, ya asistanı veya operatör o insanla görüşmeme izin vermezse ne yapmam gerek gibi sorular beynimde dolanıp duruyordu. En çok korktuğum şey de neydi biliyor musunuz? Ya yanlış yapar, hayır cevabı alır ve o potansiyel müşteriyi kaybedersem? Benim için ölüm kalım meselesiydi. Ya ben telefon görüşmeleri yaparak satışa başlamalıydım ya da başladığım iş iflas edecekti. Bu yüzden bir şeyler yaparak özgüvensizliğimi yenmek zorundaydım. Böylece ilk önce kendi kendimi psikolojik olarak hazırlamaya başladım. İlk önce ben neden çekiniyorum diye kendime sordum. Sonuçta karşımdaki de bir insan. Onun da bir ailesi, arkadaşları, korkuları var. Yani korkacak bir şey yok. Çünkü kendim gibi sıradan biriyle konuşuyorum. Sonra ise kendi kendime dedim ki, diyelim ki telefon açtım ve hayır cevabı aldım. Ne olacak? O gün değil, ondan beş gün sonra ne olacak? Şirketimi kapatacağım. Elbette hayır. Bundan hayır cevabı alacağım, sonra bir başkasını arayacağım. Ayrıca bu kişiyle konuştuktan sonra ek deneyimim olacak ve bir sonraki önemli görüşmem daha iyi olacak. Üstelik bir defa hayır cevabı aldıysam bu onları yeniden aramama izin yok anlamına gelmiyor. Bu düşünceler önemli aramalar yapmamı çok daha kolaylaştırdı. Şimdi ise geriye bir tek şey kalmıştı. Bu alanda teorik bilgilerimi arttırmak ve sonra da pratiğe geçmek. Bunun için internette hem Türkçe hem İngilizce soğuk çağrı yani cold calling ile ilgili ve kurumsal satışla ilgili karşıma çıkan neredeyse bütün blog yazılarını okudum. YouTube'da da bir sürü video izledim. Bundan başka bu alanla ilgili iki kitap okudum. Bir Andrea Waltz ve Richard Fenton'un Go for No yani Hayır Cevabını Ara kitabı. İkincisi Neil Rackham'ın kurumsal satışla ilgili başyapıt eseri olan Spin Selling kitaplarını okudum. Hatta Spin Selling kitabını iyice aklımda kalsın diye üç defa art arda okuyup bitirdim. Bundan başka büyük bir global I T şirketinde telefonla satış alanında uzun süredir çalışan yakın arkadaşımdan bir şekilde benim yanımda telefon görüşmesi yapmasını istedim. O da benim için evden çalışmak üzere bir günlük izin aldı ve telefon görüşmelerini benim yanımda evden yaptı. Bana en çok özgüven veren şeylerden biri de bu oldu. Çünkü gözümün önünde gerçekleştiğinde ne kadar basit bir şey olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Bu şekilde artık soğuk çağrı ve kurumsal satış beynimde belirsiz bir şey değildi. Artık nasıl bir şey olduğunu somut bir şekilde biliyordum. Potansiyel müşterileri en önemli olanından en az önemli olana doğru listeledim ve aşağıdan yukarıya doğru telefon etmeye başladım. Kendi kendime en önemli alıcıları kazanmak için az önemli alıcılara kurban vermeliyim. O yüzden fazla bir şey bekleme. Bu alıcının hiç var olmadığını düşün. Sadece pratik yaptığını düşün deyip kendimi rahatlatıyordum.
Bu şekilde on şirketi kurban olarak seçtim ve onları arayarak pratik yaptım. Bu olayın üstünden artık uzun yıllar geçmiş ve ben artık yüzlerce, belki de binlerce şirkette böyle telefon görüşmeleri ve kurumsal satışlar yapmışım. Bu örnek soğuk çağrı veya kurumsal satışla ilgili olsa da burada söylediğim ve uyguladığım metotlar aklınıza gelebilecek neredeyse her alanda uygulanabilir. Bu aşamaları istediğiniz herhangi bir alana adapte ederek adım adım uygularsanız sizde yüzde bir bile özgüvensizlik kalmayacağına dair yüzde yüz garanti veriyorum.